Hepinize merhabalar. İlk defa kendi tier listimi yapmaya karar verdim. Bu videoda karakterlerin ne kadar güçlü veya zayıf olduklarından ve hangi konuda iyi ve kötü olduklarından bahsedeceğim. Oyundaki güncel rankım elmas, genellikle de her sezon aynı yerde bitiriyorum. Bu yüzden bu videodaki izleyeceğiniz sıralamalar da buna göre olacaktır. Bu videoyu yapmamı isteyen arkadaşlara da teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi rollere göre gitmek istiyorum. Sizler için de izlemesi daha kolay olur böylece. İlk olarak tanklardan başlayacağım. İlk tankımız Angela. Fragmanı ile 600 canlı olduğunu görmüş ve daha oyuna gelmeden 550 cana nerflenmiş bir karakter bu. Angela'nın oynanış tarzı tamamen düşmanları yakalayıp pozisyonlarını değiştirmekten ibaret. Bu işte başarılı mı peki? Özellikle yakın zamanda aldığı shift yeteneği buff'ı sayesinde bence gayet de başarılı. Ama ben Angela'nın bu halini pek sevmiyorum. Çok spesifik maplerde inanılmaz iken diğer maplerde ise takımın boş veren ancak kendisine faydası var. Listenin devamındaki tanklara nazaran kötü değil ama kesinlikle metalarda değil. Bu yüzden onu B sıralamasına koyuyorum. Kaptan Amerika. İşte bu tam karmaşa çıkaracak bir karakter bence. Çünkü ben onu A'ya koyuyorum. Önceki sezonlarda olsa kendisini biraz daha aşağı koyardım ama ultisine aldığı buff kesinlikle takımı için bir değer oluşturmasına olanak sağlıyor. Kendisi bir dive karakteri. Bütün olayı saldırıp minimal hasarı ve dikkati üzerine çekmek. Bu işte başarılı mı peki? Kesinlikle. Kaptan Amerika'nın evet hasarı aşırı minimal. Ama karakterin olayı zaten o değil. Takımınızdaki Kaptan Amerika'nın maç sonu killine veya hasarına değil, ne kadar hasar yemiş ve ne kadar az ölmüş ona bakın. Çünkü tanklarda bence ustalaşması en zorlardan biri ve tek işte zaten bu. Geldik bizim asıl babaya Doctor Strange. Bir ara o kadar kötü durumdaydı ki teleport dışında hiçbir işe yaramıyordu. Şükür karakteri buffladılar. Strange basit bir tank ama rolün getirdiği zorlukları da taşıyor. Ultisi ve teleport yeteneği maçın seyrini direkt değiştirebiliyor. Zaten kalkan konusunda da en başarılı tank. Öğrenmesi basit ve sizi de ödüllendiren bir karakter. O yüzden kendisini S'e koyuyorum. Geldik benim dominant adama. Emma'yı ne kadar nerflerlerse nerflesinler bir türlü en iyi tank olmaktan çıkartamadılar. Sebebi ise kişisel hasarı veya kalkanı değil, shift yeteneği. Aşırı kısa bekleme süresinin yanında uzun aktiflik süresi olan bu yetenek hem hasar direncine sahip hem de CC direncine sahip. Hem de oyundaki neredeyse bütün yetenek ve ultileri iptal edebiliyor. Nasıl yaptılar bilmiyorum ama kaç sezon sonunda Emma'nın gücünü anca düşürebildiler. Artık öyle bir yerde ki güçsüz ama adaletsiz kesinlikle değil. Zaten bir nokta alırsa eski Strange gibi aşırı derecede güçsüz kalacak. Bu sebeplerden dolayı Emma'yı A'ya koyuyorum. Sıra Groot'ta. Aşırı değişken bir tank kendisi. Bir ara ya banla ya da oyna derecesinde güçlü bir karakter iken bir arada Wolverine için bedava bir oyundu. Bir arada sadece ulti farmlayabileceğiniz bir duvar. Karakter peki ne durumda şimdi diye sorarsanız bunu da kurtarmışlar diyebilirim. E yeteneğini aldığı CC direnci buff'ı karakteri inanılmaz derecede taşıdı. Ve güzel tarafı düşünülenin aksine adaletsiz de hissettirmiyor bu durum. Groot duvarlarını idare edebilmeyi ve pozisyon alınmasına çok dikkatli olmayı isteyen bir karakter. Hem defansta hem de atak kısmında da gayet başarılı. Çok kullanılmasa da Mantis ile olan team up'ı da bence gayet güzel. Defalarca benim oyun kazanmamı da sağladı bu olay. Ve tabii en önemli kısmı kalkanı olmasa dahi solo tank olarak oynanabilirliği. Bu yüzden kendisi A'da yerini hak ediyor.
Ve geldik Hulk'a. Bence oyundaki en zor tank olmasının yanında maalesef aşırı kötü de durumda. Bu oynama kısmını hiç sevmiyorum maalesef. Bu durumu birkaç karakterle daha tekrar edeceğim. Oynaması zor karakterler güçsüz iken oynaması kolay karakterler lobiyi taşıyor direkt. Hulk da bunlardan birisi maalesef. Diyebilirsiniz ki Hulk'ın ne zorluğu var? Sonuçta Spider-Man seviyesinde yeteneği falan yok. Tek işi yumruk atmak. İşte karakterin asıl sıkıntısı da bu. Yeteneklerinizi inanılmaz derecede detaylı idare edebilmeniz lazım. Yoksa karakter sizi aşırı cezalandırıyor. Kaptan Amerika'dan örnek alalım mesela. Arka safa daldınız, sonra düşman takım sizi fark etti. Ne yaparsınız? Yeteneklerinizi kullanarak kaçar veya en kötü durumda koşarsınız. Hulk bu konuda inanılmaz muzdarip. Oyundaki en güçsüz kalkanı sahip olmanın yanında tek kaçış yeteneği olan zıplaması ise her şey tarafından bölünüyor. Yani gerçek anlamda her şey tarafından. Jeff'in E'si mi dersin, Phoenix'in sağ tıkı mı dersin, yoksa Görmez Kadının komple kitinden mi bahsedersin? Ultisinden zaten bahsetmiyorum. Gücü ve yıkıcılığı ile tanınan Hulk'ın canavar formu da aynı asıl formu gibi. Bir yere dikkatsizce atlarsanız işiniz tamamen bitiyor. Devasa bir ulti farmısınız sadece. Bu karakterin düzeltilmesi gereken çok yer var. Mesela kendisi kaç sezondur düzgün bir team up'ı hak ediyor. Bütün oyun boyunca sadece anchor oldu. Diğer düzeltilmesi gereken kısım ise zıplaması. Karakter sersemletebilirsin. Onda sıkıntı yok. Ama zıplama barı ne olursa olsun bozulmaması lazım bence. Aynı zamanda uçan karakterlere de daha kolay tutunabilmesi de lazım. Bu değişiklikler karakteri büyük ölçüde kurtaracaktır. O zamana kadar kendisi en altta yerini alıyor. Sırada ise oyunun en dengeli tankı Magneto. Dediğim gibi aşırı dengeli bir karakter, gayet ideal ulti ve yetenekler. Hiçbir zaman Magneto'ya karşı oynarken kendimi adaletsiz hissetmedim. Bunun yanında solo tank olarak oynanabilmesi de büyük bir artı. Bu sebeplerden dolayı reisimi en üste koyuyorum. Peni Parker aşırı garip bir karakter. Çünkü kaç sezon kötü olarak adlandırılmış olan bu karakter bir anda en tepelere çıktı. Kimisi %55'in üzerinde kazanma oranı olmasına sinir olup karaktere güçlü derken kimisi ise karaktere adil diyor. Ben şahsen adil olan taraftayım. Peni Parker'ın asıl olayı yakın dövüş karakterlerini yok etmek. Bu işte başarılı mı peki? Evet, kesinlikle. Üstelik zaten karakterin tek olayı yuvası. Yok ettiğinizde işi tamamen bitiyor. He, çok garip yerlere koymuş diyelim. Bu yüzden yuvasını göremiyorsunuz. Alan Iron Man direkt Penny'nin counter'ı. Penny'nin bu kadar yüksek kazanma oranına zaten sahip olmasının sebebi oyuncuların çok spesifik maplerde karakteri tercih etmesi. Ve gerçekten inanılmaz bir ustalık da gerektiriyor. Çünkü iyi bir Penny ile kötü Penny oyuncusunun arasında dağlar gibi farklar var. Karakterin tek sıkıntısı ultisiydi. Bunu da ağlarını iyileştirme efekti vererek düzelttiler. Gayet iyi bir konumda şu anda. Bu saydığım sebeplerden dolayı Penny'yi A'ya koyuyorum. Rogue'a gelirsek kendisi biraz garip. O kadar iyi dengelenmiş ki karakterin aslında oyunu kırması gereken yetenekleri gerçekten adil hissettiriyor. Kağıt üzerinde mesela ultisi inanılmaz güçlü. Can, hasar, iyileştirme ve ulti çalmanın yanında da hasar da veriyor düşmanlara. Ama gayet de adil hissettiriyor. Bu karakteri tasarlayan ekibi bu yüzden tebrik ediyorum. Oyuna yeni bir hava getirmiş oldular. Ama oyunun genel dengelemesini yapan ekibe aynısını söyleyemeyeceğim. Rogue'un o kadar güzel olmasına rağmen bence küçücük bir buff'a ihtiyaç duyuyor. Bunun sebebi de diğer karakterlerin inanılmaz derecede güçlü olması. Benim önerim sağ tık yeteneğinin daha uzun süre aktif kalıp daha hızlı dolması. Bu hem savunmasını hem de saldırısını kurtaracaktır. Şu anlık B kendisi için ideal.
Geldik Thing'e. Karakterin asıl olayı mobiliteyi kapatmak olsa da sadece bedava ulti kaynağına dönüştü maalesef. Sağ tıktan ibaret olan oynanışın yanında defans noktasında da çok zayıf bir karakter. İşe yarayabildiği tek yer yakın dövüş mapleri. Bu noktada da gayet başarılı bu arada. En son aldığı bufflar kurtardı kendisini. Kısaca görünüme bakmayın, ben her zaman Thing'i Hulk'a tercih edeceğim gibi. Bu karakterden tek sıkıntım oynanışının sıkıcı olması. Yoksa gayet hoş. Ama hala diğer karakterlerin gerisinde kalıyor. Çünkü bir düşünün, Emma ve Penny mobilite kısıtlamakta çok daha başarılılar. Yani neden bu ikisini veya başka tanklar yerine Thing'i seçeyim? Bu noktada kendisi için kurtarıcı buff ne olur bilmiyorum ama daha iyi seçenekler olmasından sebep kendisini C'ye koyuyorum. Thor konusunda ise biraz kararsızım. Defansif olarak takıma hiçbir faydası yok ama hasar noktasında ise gayet başarılı. Yüksek hasarı ve F yeteneğini daha kolay doldurabilmesi için aldığı bufflar bunun da katkı sağlıyor. Aslında çok da kötüleyeceğim bir kısmı da kalmadı. Thor'un ultisi geride kalıyordu, düzelttiler. Bir de ihtiyacı olmamasına rağmen shift yeteneğini yeni bir efekte getirerek daha akıcı yaptılar. Sadece Thing'de de dediğim gibi niye Thor'u diğer tanklara nazaran seçeyim? Belki de daha hoş bir team up kendisini kurtarır diyerek Thor'u B'ye koyuyorum. Son tankımız Venom. Temel oynanışı Kaptan Amerika ve Hulk ile benzer. Atla, arkayı karıştır, arada twerk at, sonra geri gel. Bu konuda da gayet başarılı. Zaten yanlış değilsem kendisi hiç nerf yemedi, hep buff aldı. Yine de karşısında oynamak adaletsiz hissettirmiyor. Karakteri bence düzeltilmesi gereken hiçbir noktası da yok. Ve gerçekten iyi oyuncunun elinde de değerli bir karaktere dönüşüyor. Yine de daha iyi seçenekler olmasından dolayı kendisini A'ya koyuyorum. Böylece videonun sonuna geldik. Hedefimde tüm karakterlerin üstünden geçmek vardı. Sonra dedim ki tanklar ya da supportlar bir alır. Hasarlar için de başka bir video yaparım. Video benim açımdan uzun olunca bundan da vazgeçtim. Uzun videolar hoşuma gitmiyor maalesef. Bundan sonra da supportları elden geçirip en sonunda hasarları sizlere anlatacağım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse bana abone olarak da destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.